Tekrar merhaba. Bu pre-patch eventi başladı. Ufak anlatayım dedim ben de. Öncelikle bunun quest'i nerede sorusunun cevabı otomatik alındığı için büyük ihtimalle Twilight Highlands altında Cult Within. Ama kafanız karışmasın. Bu dayı öncelikle bizi Stormwind'e çağırıyor. Magister Umbric'in yanına gideceğiz şimdi. Stormwind'de. Ufak tefek birkaç görev yaptıktan sonra bizi büyük bir farm bekliyor. Hadi önce şu görevle başlayalım. Mage Quarter'dan çıktım, Old Town'a gidiyorum. Old Town'da hemen girişin önünde dayı bizi bekliyor.
Over here, champion. The rumors I mentioned began in this part of the city.
The shadows serve us.
Peki burada Suspicious Citizen'larla altı tanesini ele diyor.
Please be discreet. Not everyone who seems suspicious or who practices void magic is necessarily a danger.
Yapılacak iş konuşmak. Ondan sonra şöyle arkadaşlara biraz adalet dağıtacağız. Ve altı oldu. Görev bu kadar. İlk görev.
Baladash Malanore.
Twilight Highlands'te bir tane Blood Elf'le konuşmamızı istiyor.
We serve the...
Now that we've confirmed the rumors, we must stop the Twilight's Blade at its source, the Twilight Highlands.
Hemen yanına portal'ı açtı. Ekstradan ışınlanmanıza gerek yok. Twilight Highlands portal'ında.
Yet more minds twisted by the void.
Aha, Blood Elf dayı da bu.
This must seem quite familiar to you, Umbric. What would you ask of me?
Burada da Disguise bul diyor.
Infiltrate the cult and see what you can learn, but do not succumb to the allure of their sermons.
Kendini Twilight Blade gibi giydir. Aralarına bir karış bakalım neymiş kimmiş bunlar diye.
A strong enough will can resist the call of the void, Ronus.
Bir araştırmaya giriyoruz. Burada da yapılacak iş bu dayılara kung fu uygulamak.
You would do well to remember that.
Bu dayılardan drop, bir de yerlerden biraz bir şey toplayacağız. Ondan sonra yine çok kompleks olmayan bir görev. Sağda solda yerde parlayan bir şey var mı? Dayı var mı diye bakıyorum. Hop. Kung Fu'ya devam.
Şunlar biraz kalabalık olduğu için bu alan popüler bugün. Hah, drop'tan işte şey, Cultist Robe çıktı. Şimdi şurada yerden de şey alacağız. Nerede o? Bakayım bakayım bakayım. Bir bıçak kapmamız lazım yerden. Hah, bu dayıdan bunların başlığını alacağız. Şuradan da setimizin son parçası bıçağı aldık mı? Bu iş tamam.
You, Acolyte, haven't you finished your training?
Tamam. Bizi cultist sandı şimdi dayı.
Where is your tabard? Shouldn't you be studying? The end is nigh.
Burada da training'e gönderiyor.
Are you prepared? Prove yourself as one of Xal'atath's faithful.
Sen iyi bir cultist ol. Hadi biraz çalış bakayım diye
Only then may you attend the initiation ceremony.
bizi buradaki training grounds'a gönderdi. Bu bar doldurma görevi. Bunlar yüzde on veriyor. Şurada ayine katılıyorsun. Bu da bir yüzde on verdi. Şunu da alalım, yüzde otuz olsun. Şuradaki dayılarla konuşuyorsun. Challenge atıyorsun bunlara.
Time to waste them.
Şöyle bol bol alıyorum. Çok güçsüzler. Lakin level yüksek bir karakter. Buradan da bayağı topladık.
Welcome to the best place ever.
Bunlar da yüzde on veriyor galiba.
I need a target.
Hemen bakıyorum.
I am out of range.
Xal'atath bunları yoldan çıkarmış. Bu görev de çok hızlı, gördüğünüz gibi zınk diye bitti. Şimdi gidelim. Şuradan
You appear to be ready for your initiation now, fledgling.
dayıyla konuşalım.
This way. You take heed of Mordune's speech. Our leader's words have set many cultists' hearts afire.
Burada da aşağıda bir ayin gerçekleştiriliyormuş.
I'm sure they will yours.
Bunu patlatmamızı istiyor.
We are the Twilight's Blade, the Void Black Dagger Xal'atath wields.
Yerden iki tane Shadow Crystal alıyoruz.
We cut deep blood.
Alınca şunlar görünür hale geliyor.
We shall strike at the heart of Azeroth and end this flawed world.
Şuradan basıyoruz birine. Şuradan ikiye basıyoruz. Bombalıyoruz burayı.
For Xal'atath!
Bu görev de bu kadar.
Excellent work, champion. I believe we have learned enough here.
Umbric geldi.
Time to tear this camp apart. Loren, I will meet you back at the base camp. Our fight against this cult is only beginning.
Bir tane named kes, on iki tane de normal kes diyor. Named için tabi burada sıraya giriyorum şu anda. Gördüğünüz gibi her yer Twilight Cultist cesedi. Bir sürü adam aynı şeyi bekliyor. Spawn bekliyoruz. Gale Herotang diye bir dayı. Bin kere öldürmüşler burada bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane şey var yerde. Ceset var. Şöyle kung fu uyguluyoruz. Çıkanlara hemen tıkılıyorum ki kaçırmayayım. Sıramız kaçmasın yani. Buradaki en büyük yavaşlık kalabalık olduğu için kill'den krediti alamamak. Onun dışında gördüğünüz gibi çok da zor değil. Fıtır fıtır dört tane mi beş tane mi ne görev yaptık değil mi? Hızlı oldu.
Burada ısrarla bekliyorum.
The Twilight's blade will be your
En büyük problem bu. Diğerlerinden bolca çıkar.
I need to target something first.
Tamam. Named olanı öldürdük tek spawn noktasında. Şimdi şurada çıkmış olanları bir bulalım. Şimdi burada iki tane var. Şuna dokunabildim mi? Dokundum. Şunlara da kung fu yapayım. Çok hızlı lootlayayım. Şuna da dokunayım. Şuna da dokunayım. Arkasındakini de çekeyim. Dönen tekmemi koyayım. Aa, şunu da çekeyim. Şuradan şu dayıyı da çekeyim. dokuz on iki. Biraz fazla çektim galiba. Tamam. Heal da alalım. Uçmadan şunları lootlayayım. Bize kaç kill lazım? iki kill lazım. Alamadık şunu. Onu tagledim, onu aldım. Bir de şunu taglersek bitecek. Hop. Şimdi sıradaki hop. Bu karakter de Twilight Highlands'e hiç gelmemiş. Şöyle yukarıdaki base'e gittik. Buraya ufak bir bizimkiler base kurmuşlar. Hemen göstereyim. Dornogal'ın dönüşü, Stormwind'in gidişi, şurada da Orgrimmar'ın gidişi var. Portal.
Baladash Malanore.
Bu abla buradaki ödülleri satan abla. Bu, bu da buranın currency'si, para birimi. Şurada bir tane sevgili Scruff diye bir köpeciğimiz var. Bir tane burada Ahtapot abiden var. Bundan da koymuşlar. Bunları burada toplayacağız. Bir tane mount var. Mount almış olduğum için burada gösteremiyorum. Silahlar var görsel olarak. Cole'un kendisi var. Bu eskiden bu set vardı. Bunun çözünürlüğünü düzeltir gibi yapmışlar. Geri koymuşlar. Burada ne varmış? Toy var. Ve bir tane de Tabard var.
The void offers endless possibility.
İşte buldum. Retrained
I maintain that this plan was a risk, Umbric.
Skyrazor. Bu da buradaki vendor'dan satın alıyorsunuz. Hızlıca alınıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi bu görevi verelim.
The eternal sun still guides us for Quel'Thalas.
Tamamdır. Şimdi gördüğünüz üzere sarı görevler bitti. World Quest'ler açıldı. Burada tamamlayabileceğiniz işte Cultist Quest, World Quest yap, Rare Boss Quest görevleri açılacak mavilerde. Bunları kesince hepsinin dönüşüyle Buranın para birimini alıp şuradan alışveriş yapacağız.
We fight for a new future.
Burada da catch up mekaniği var. Champion item atılıyor. Bu champion itemları da set item'ına değiştirebilirsiniz konsolda. Evet. Event yaklaşık bu. Buradan sonra kalan şey buradaki daily'leri yapmak. Daily'lerde dikkat ederseniz Shadow Infused e, Shard topla. Banner, bir şeyi öldür, üstüne banner koy. Yine bir şeyleri öldür gibi çok basit görevler. Şu görev bana bugladı. Uçarak havadan bir şeyler topluyorsun. Yani çok uzun e, görev silsilesi değil. Biraz e, ortam bug'lı ne yazık ki. Çözmeleri gerekecek diye düşünüyorum. Loot bug'ları var. Öldürdüğün yaratıklarda bir şey varmış gibi gösteriyor ama çıkmıyor. Şu dediğim gibi bu görev buglamıştı bir önceki yaptığım karaktere.
The Twilight's Blade's use of shadow magic is causing rifts between Azeroth and the Void.
Şimdi bir daha kontrol edelim. Mesela bu karakter gayet iyi alabiliyor.
Destroy them, quickly!
Gayet rahat sololanabilir. Karakterlerinizi buradan yüz yirmi seviyesine hızlıca çekebilirsiniz. Biraz da crest toplarsanız çok net buradan karakterleri hazır bir şekilde questing'e Midnight'a göndeririz.
Timely effort. Who knows what could have gotten through given the chance.
Güzel şey var. Koleksiyon itemları var. Normal itemlar da düşüyor.
These cultists have transitioned from elemental to void magic.
Normal itemların tipleri hiç fena değil.
Collect samples so you can understand their methods.
Normal item'dan kastım şu tip. Şu tip şeyler. E, itemlar. Burada böyle bir set koymuşlar. Yani aslında vendor itemlarının skinleri gayet güzel olmuş. Twilight Blade Insignia buranın para birimiydi. Gördüğünüz gibi bunu transfer edebiliyoruz karakterler arasında. Yani bu farmı yapacaksanız ve birden çok alt karakteriniz varsa gördüğünüz gibi herhangi bir e, kayıp olmadan bu transferi gerçekleştirmek mümkün. Burada bir de tamamlanan ama hani puan vermeyen bir achievement var. Two Minutes to Midnight diye. Puan vermiyordan kastım Feats of Strength'e gidiyor. Ne yaptığına bakalım Two Minutes to Midnight'ın. Bu bossları kestiğimiz zaman bize sağ olsun bir adet mount ve şey verecek. Title verecek. Bossları da kesmek için yerde bulunan mavileri bulup charge etmemiz gerekiyor. Bakın yukarıda bir tane çıktı. Şimdi ona yetişmeye çalışacağım. Burada mini bir event oluyor. Charge'lı olduktan sonra iki wave boss, iki wave boss öncesi yaratık kesiyoruz. Ondan sonra boss'un kendisi geliyor. Boss'u D P S diyoruz. Kill'i alıyoruz Two Minutes to Midnight için. Şunu bir görün isterim. Ortadaki boss. Ritualistleri keseceğiz. Son bir ritualist kalmış. Oraya yetişmişim. Şimdi boss çıktı. Ona da kung fu yapacağız şimdi.
Kumkumuzu bitirdikten sonra üf, kalabalığa bak. Uh, rezalet. F P S yerlerde. Ayrıca flashbang yedim. Interrupt attım. Kumkumuzu yapıyoruz. Ray of Putrescence'ı da aldık. Ten Event boss'umuzu da kesmiş olduk. Böyle sıradan bunu doldurmaya çalışacağız. Bir tane daha mount almak istiyoruz. Oradan gelen mount da bu. Gayet güzel bir mech suit. Çok da sevimli bir mount. Eğer mech mount seviyorsanız ben bayılıyorum. Ha, buradan çok güzel bir tane de drop aldık. Drop'un da neye benzediğini gö- görelim. Pole arm aldık. Agility. Gördüğünüz gibi Champion geldi. Alt karakterler, yeni minnoşlar varsa onlara gayet buradan üst baş dizebiliriz. Map'teki dediğim gibi e, boss'un çıkmasıyla kesilmesi arasında bir şey oluyor. Delta oluyor. O esnada yakalayıp boss'u hani bir an evvel ortama intikal edip e, direkt boss fight'ına yetişmeye çalışın. Bütün event'in tamamında olmanıza gerek yok.
I do not have a target.
Bu da yaptıkları Lightweight addon. Buradan timerları görebilirsiniz. üç saatlik bir rotasyonda dönüyor. Bir tane event çıktıktan sonra bu timerlar gözüküyor. Şu anda mesela sekiz dakika sonra Commander Xvara çıkacakmış. on sekiz, yirmi sekiz, otuz sekiz, kırk sekiz, on dakika farkla böyle bir rotasyon içerisinde şey oluyor. Dönmeye devam ediyor. Yani burada üç saat harcarsanız hani bilmiyorum ne kadar mantıklı. De- denk geldiğinizde de hani kesebilirsiniz. Bence hani böyle vakit harcamanın burada bir ne kadar manası var bilmiyorum ama şu anda mesela ben burada beklesem aslında birçoğunu alacağım. Ama bir saat burada vakit geçirmem gerekiyor. Bu spawn şeyine göre, hikayesine göre. Ama daha otuz üç gün var bitmesine eventin. O yüzden bir şekilde denk gelirim diye düşünüyorum yani. En fazla üç saat uzak olur bir şey bana. Saat kurarım falan. Hani o eksiği de bir şekilde bulurum. Bence random yapa yapa buraya arada uğraya uğraya. Daha bir sürü çünkü şey yapmam lazım. Toplamam gereken collectible var burada. Normal moblardan da alacağım e, vendor itemları var. O yüzden hani sanki burayı böyle ilk günden bitirmek yerine denk geldiğimizde kesmek çok daha anlamlı olacak. Yani sonuç olarak burada ne yapılıyor? Kesiyoruz. Şu Add-on'un üstünde de gösterilen para biriminden alıyoruz. Topladığımızı topluyoruz. Collection itemlarımızı alıyoruz. Alt karakterlerimizi düşen işte Bind on Warband e, itemlarla fullüyoruz. Genel olarak buranın hikayesi bu arkadaşlar. Hani çok böyle dolu dolu bir event değil. Ee, ama iki tane mount var. Dediğim gibi collectible'lar var. Bekleriz. Hadi bakalım. Yine görüşmek üzere diliyorum.